Yaklaşık seçim arifesinin son günlerine geldik. Son 5 gün kaldı. Elimizden geldiği kadar Türkmen elimizde 39 adayımız var. Tek tek adaylarımıza destek olduk. Adaylarımızı ziyaret ettik. Türkmen elimizin her yerine gittik. Şimdi son 5 günde elimizden geldiği kadar gene adaylarımızın yanındayız. Törenden törene, köyden köye, memleketten memlekete. Dün Tavuk'taydık, bugün Kerkük'teyiz, yarın Duz'dayız, başka yerlerdeyiz, Yayıçı'dayız. Biz ilk gün geldiğimizden beri bir söz verdik. Dedik biz Allah'ın izniyle hiçbir şekilde milletimizin arasında bölünme ve de herhangi bir mezhepsel, bölgesel ayrıma izin vermeden o birliği saklarız ve o birliği de listenin içerisinde en iyi şekilde yaptık. Bugün listemizde her türlü renk var. Her türlü sektörlerden adaylarımız var. Tecrübe sahipleri adaylarımız var. Siyasi büromuz var ve bugün Birleşik Irak Türkmen Cephesi'nin 4. sıradaki adayı ve çok değerli yoldaşım, kardeşim, arkadaşım ve davadaşım ve il başkanımız Kahtan Vendavi kardeşimizin törenini yapmış bulunmaktayız. Sözlerime başlamadan önce hepsimizden istirham ederim ve özür dilerim çünkü geç kaldım ama Allah şahattı, törenden törene koşturduğumuz için yetiştirmedik. İnşallah bunu bir mazeret olarak göre bizi affedersiniz. Biz üstümüze düşeni yaptık. O gayreti gösterdik. Şimdi son günlerdeyiz. Az önce il başkanımız ve adayımız Kahtan kardeşimizle konuşurduk. Türkiye'den gelen, Avrupa'dan gelen kardeşlerimiz var. Bizi sağ olsun yalnız bırakmadılar.
Şimdi yurt dışından uzak, binlerce kilometrelerden uzak gelen insanlar buraya geldi oy vermek için. Oysa burada bazı insanlarımız hala kartını almıyor. Bu büyük bir sorundur. Biz aslında 2003-2025, 22 sene geçti. Yeni başlayan demokrasi Irak'ta. 6 seçim yaşadık. Aslında biz bunları demenin hiçbir anlamı yok şu anda. Bir millet gerek özü bilsin, artık demokrasi var. Ve bu iş burada bitmez. Ben dün bunu tavukta da dedim. Gün gelip biz de yaşlandık. Yaşlı abi ablalarımız da ki. Bizden de sonra gelenler oğlu bu davaya hizmet eder. Bizden de sonra ayrı milletimizin ayrı insanları, yeni nesilleri gelir. Onlar da bu şekilde toplanacak. Onlar da bu şekilde kartını alacak. Onlar da bizim teki oyunu kullanacak. Bu iş biten değil. Bu bir dava yolculuğudur. Uzun illerce, yüzyıllarca zaman alır. İstemez biz daha milletimize ikide bir hatırlatak. Lütfen kartı al, lütfen oyu kullan, lütfen o bir saati o ayır, gerekçeleri bir tarafa bırak, git oyu kullan, çünkü sen oyu kullanmayanda, bakın, biz oyumuz kullanmayanda Kürt Arap oyumuzu aldı. Bugün Hille'de, Babil'de örnek veririm, 15-16 sandalyeler var. Ama Hille'nin bir terkibası var. Sabit bir terkibatı. Geçseler gitmeseler o 15-16 kamil aynen insanlara, aynen millete gelir. Bizim Kerkük'te ve de Musul'da, Salahaddin'de, Diyale'de, Bağdat'ta böyle bir şansımız yok. Çünkü bizimle Arap kardeşlerimizle Kürt kardeşlerimiz yaşıyor. Sen gitmeyende onun sandalyesi fazla olur, senin mak'adı sandalye düşürür. Bunun yanında bugün biz Kerkük'te 4 milletvekili diyende burada hepsimizden eminim. Bakın biz birbirimizle açık söyleşelim. 4 milletvekili kazandık diyende sanki içimizde bu çok zordur, bu imkansızdır. Ya neyin imkansızıdır? 75 bin oy aldık, bir 75 binimiz yetmiyor. Geçse zaten 4 sandalye biz. Biz bu memlekette azınlık değiliz. Ama bizim milletimiz tümü yetmiyor sandık başına. Sıkıntı burada. Bu sıkıntı benim sıkıntım değil. Sevsen Hanım'ın sıkıntısı değil.
Kahtan kardeşimizin sıkıntısı değil, bir siyasi partinin sıkıntısı değil, bir yetkilinin sıkıntısı değil, hepsimizin sıkıntısıdır. Biz gerek komşumuz, akrabamız, dostumuz, aşiretteki insanlarımız, herkese anladık azizim, gerek gidelim sandık başına. Bu bir demokrasi savaşıdır, bu da bir savaştır. Nece savaşta asker, diğer askerden bel bele omuz omuza verip savaş verir. Demokrasinin savaşı da seçimdir, intihabat. Sen gitmediğin zaman ne oldu? Başkası geldi, o zaferi kaydedir. Biz niye zaferi başkasına verelim? Bunun yanında bugün Kahtan kardeşimiz sıradan bir aday değil. Ben Kahtan kardeşimde hakkında bir şey diyeceğim. Bu da bir vefa borcudur. Ben hiçbir zaman Kahtan kardeşimizin Türkmen davasından şu kadar çıktığını görmedim. Bu da demek boynumun bir borcudur. Onun için Kahtan kardeşim teki insanlar bugün milletvekili olursa asla Irak Türkmen cephesinden ve milli davadan ve milletimizin yanından ayrılmayacağını adım kadar eminim. Acaba siz de eminsiniz bundan? Emin iseniz bugün Kahtan kardeşimizin yanında duracaksınız. Bugün bazı gerçekler var. Bu gerçeklerden kaçabilmeliyiz. Bizim hedefimiz, evet, 24 aday koyduk. 24 adayın kazanmağını ister, gönül ister. Ama bu bir sistem icabı biz 24 aday koyuyoruz. Çünkü kanun bunu gerektirir. Ancak bugün önümüzdeki süreç çok farklıdır arkadaşlar. Bakın buna dikkat edin. Bu kış sıcak geçecek. Seçimden hemen sonra bölgemizde farklı senaryolar söz konusudur. Ben bilmem. Bakın ilk günden geldiğimden beri bazı mesajlar veririm ve vermeye devam edeceğim. Ve hiçbir dediğim hacat boştan ibaret değil. Çünkü bilerek ve bilgi dahilinde ve birliğinden bahsediyoruz. Bu kış sıcak geçecek. Memleketimiz üzerine senaryolar var. O yüzden bugün parlamentoda güçlü adaylarımızın kazanmasını isteriz. Siyasetten anlayan Kahtan kardeşim teki, il başkanlığı davasından asla sapmayan, hiçbir zaman doğru yoldan ayrılmayan, millet, dava, bayrak, cebe hardaysa Kahtan kardeşimizi orada gördük. Bugünden de sonra Hez edirik, bu şekilde çalışaq, parlamentoda özünü görək, biz burada cebhede, o orada parlamentoda ve onun yanında kazanan diyen kardeş bacılarımızla birlikte Kerkük İl Meclisi'nde Sevsen bacımızla Ahmet kardeşimizle hepsimiz beraber bu davaya hizmet eder. Biz biri birimizle güçlüyüz. Biz biri birimizle ayakta kalabildik. Bu birliği sağlamasak bizi apararlar, bizi bitirirler, bizi silerler. Biz biri birimizin üzerine hiddetli olmayak, düşman üzerine hiddetli olak. Biri birimizin bir hatasını, iki hatasını, üç hatasını affeder. Dördüncü, beşinci hatasını dile getirer. Ama düşmanın bir dediğine direkt yüzüne çalar. Biz bu şekilde çalışmazsak, biri birimize yüreği yanmazsak, insaflı, vicdanlı davamıza sadık bir şekilde gevul gevule çabalamasak asla bir şey edebilmeyiz. Bu yüzden bakın, ilk günden beri herkesle aynı mesafede durdum. Ama bunu da demekten kaçınmıram. Memleketimizin üzerine farklı senaryolar oynanılır. Dikkat etseniz, memleketin farklı yerlerinden, Irak'ın farklı illerinden, uzaklardan, kuzeyden, güneyden, doğudan, batıdan gelipler memlekette liste kurup bu memleketi isterler sahip çıksınlar. Oysa millet, bu millet, Türkmen milleti memleketin esas sahibidir. Bu yüzden biz gerek hiçbir renge kanmayak. Memleketimizin rengi ne portakallıdır, ne yeşildir, ne sarıdır, ne benefsecidir. Bu memleketin rengi mavidir, mavi kalacak. Mavi kalmak için de milletimizin oyuna ihtiyacımız var. İyi milletvekilleri kazandırmaya ihtiyacı var. Siyasetten bilen, teşkilattan yetişen, öğrenci birliğinden yetişen, 25 senedir benimle omuz omuza çalışan Kahtan kardeşimiz bunu yapabilir. Davasına sadık bir şekilde kalabilir. Parlamentoda milletinin sesi olacağından eminim. Bu yüzden arkadaşlar, değerli aziz milletimiz, abla bacılarımız, dikkatli olun. Memleketimiz üzerine yapılan oyunların tek bozmak istersek oyla olur bu. Bu ne silahla olur, ne başka şeyle olur. Oyla olur. 5 gün kaldı elimizde. Bu 5 günde kimse tembelliği göz önünde almasın. Herkes bir an önce seçim geldiğinde sabahın erken saatinden sanduka koşsun, geçsin oyunu kullansın. İzin vermeyek başkaları bizden çok gözüksün. Bakın biz bu memleketin asil unsuru olmamıza rağmen bugün başka milletlerdir biz burada çoxuq. Ben buna içten üzülürüm. Ben eminim ki biz bunu yapabiliriz. Bu Seçimlerde dikkat etseniz hem Kürtler hem Araplar bölünürken biz birliğimizi sağlamışız. Kalabalık gidersek sandık başına inanın neticeni değiştirebilir. Buna ancak inançla olur. Ben bir sözüm var, onu her vakit diyerim. Biz ikna edenlerle değil, inanan bir milletle yola çıkmışız. İnanırız biz buna. Millet de bizi bugüne kadar yalnız koymadı. Bugünden de sonra bizi yalnız koymayacak. 6 seçim hileli, şaibeli, saxtalarla bizim milletimizin moralini bozdular. Bizim milletimizin içinde moral motivasyonunu yıktılar. Bizim içimizi karalttılar, dediler belki Türkmen milleti cebeden uzak olur. Cebeye küser. Ama biz ne yaparız biz milletimiz olarak? Tam tersi. Her seçimde daha fazla cebeye sarılır bu millet. Çünkü bilir Irak Türkmen Cephesi bir milli projedir. Bu milli projeni hiçbir güç yıkabilmez. Irak Türkmen Cephesi öyle kuvvetlidir ki bütün projeleri yıktı, tarih etti, sildi, ayaklar altına koydu. Ama Irak Türkmen Cephesi'nin bayrakları hala Kerkük'ün bütün sokaklarında, Türkmen elimizin her yerinde. Ve biz ne kadar şehit versek, ne kadar oyunlar olsa bize, inanın ki biz o kadar cesaretli olduk, o kadar güçlü olduk, o kadar davamıza sarıldık. Bu şehitlerimize bir sözümüzdür bu. Bizim şehitlerimiz şehit düşende emindi ki arkasındaki gelen nesil aynı şekilde davasına sadık kaldı. Necdet abiye sözümüzdür. Zaim Abdullah'a sözümüzdür. Ata Bey'e sözümüzdür. Münir Kafili'ye, Ali Haşim'e sözümüzdür. Bu insanlar şehit oldu. Hiç zannetmeyin, hiç zannetmeyin. Hele düşman hiç aklından geçirtmesin. Onların kemikleri toprakta sızlar. Sızlatmayacağız. Şehitlerimizin arkasında durarak onlar ne için şehit oldu? Bu toprak için. Biz de bu toprak için o mücadeleni veririz. Ben eminim ki bu sefer bir farklılık yaratacağız. Telahfar'dan, Musul'dan, Duz'dan, Bağdat'tan, Diyale'den, Kerkük'ten daha fazla sandalye kazanıp Bağdat'ta etkili bir siyaset yapacağız. Bu nasıl olur? Bu işi bilen, siyaseti bilen, davasını bilen Kahtan kardeşimiz gibi insanlarla olur. Buna dikkat edin. Allah'ın izniyle 11-11'de bir senaryo var. O senaryo bozulur. 11-11'de kimse demesin Kerkük ve haviyetuha. Kimse demesin Kudsi Dili. Kerkük başkenttir Türkmen elimizin kalbidir de, Kudüs'üdür de, Ka'basıdır da. Türkmenler her avuç torpağına şehit olmaya hazırdır. Kimse bize müsavame etmesin. Kerkük'ün adı geçende Tarihte, coğrafyada, bütün dünya dillerinde Çerçük eşittir Türkmen. Bunun başkası da yoktur. Bu iş bu şekildedir ve bu şekilde devam eder. Hepsiniz beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Artık 11-11'de oyumuzu bekleriz. Biz üstümüze düşeni yaptık. Takdir, aziz, yüce, saygılı Türkmen milletimizindir. Teşekkür ederim, saygılar sunarım. Sağ olun.
Çok değerli Irak Türkmen Cephesi'nin Genel Başkanı ve Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi Listesi Başkanı, Türkiye'den gelen Irak Türkmen Cephesi'nin Türkiye temsilcisi değerli bacımız, Kerkük İl Meclis üyemiz, Türkiye'den gelen dernek başkanlarımız, Kerkük'te bütün teşkilat, sivil toplum örgütleri, büro başkanlarımız, üyelerimiz, birbirinden değerli bacılarımız, kardeşlerimiz, Kerkük Devlet Dairelerinde çalışan ve görev alan kadrolarımız bu akşamda bizleri yalnız bırakmadığınız için teker teker herkesten teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz efendim. Özel olarak biz gençlere her zaman bir özellik tanırız. Sırada saymadığım bir özel alkış Türkiye'de okuyan öğrencilerimiz Atatürk Üniversitesi'ne buraya eğitimlerini, sınavlarını, derslerini bırakıp uzun yolları kat edip Kerkük'te bizlere destek vermek için gelenlere özel bir alkış isterim arkadaşlar. Başkanımız dava arkadaşım. 22 yıldır birlikte yeri geldi kavga yaptık, yeri geldi siyaset ettik, yeri geldi masa üstünde birbirimizle tartıştık ama hiçbir zaman bir noktada ayrılmadık. O da milli davada el ele, omuz omuza Türkmen milletinin milli haklarını nece elde ederiz? Onun için her zaman hemfikiriz. Bu değerli milletimin önünde ve başkanımın huzurunda Irak Türkmen Cebhesi'nin vefalı bir evladı, Cebhe Başkanı'nın sistemi, Irak Türkmen Cephesi'nin teşkilatı, milli davamızın çizgisi, şehitlerimizin verdiği vasiyetten bir karış ömür boyu çıkmayacağımı tekrar vurgu yapın.
Biz bu davada böyle bir terbiye aldık. Başkanlarımıza saygı, büyüklerimize saygı, şehitlerimizin emaneti, gençlerimizin geleceği, kadın, erkek, köy, kasaba, milletimizin geleceği için çalışmaktan başka hiçbir hedefimiz yoktu. Başkanımız birçok hususlara değindi, ben onu tekrar yapmam. Ancak biz Irak Türkmen Cephesi'nin başkanı ile birlikte cephenin görüşünde, fikrinde hareket etmek, Bağdat'tan birçok noktaları çözmek, özellikle devlet dairelerde %32'nin uygulamağını çok iyi bilen arkadaşlarımızdır. Ancak başkanımız da sağ olsun, onu diyeyim size, Bağdat'tan dün dönüp boş dönmedi. Yine de Türkmen milleti için iki önemli görev getirdi. Birisi poliste başkan yardımcılığı, bir de başka bir görev ve bundan da sonra inşallah kardeşimiz ne kadar Bağdat'taysa başkanla birlikte müjdeden müjdeye elimizden giden hakları tekrar döndürülmesini iyi yollarını bilen iki kardeşimizdir. Değerli arkadaşlar, 22 yıl geçti. Başkanımız dile getirdi ve ben de bir aday olarak da onu dilerim. Çekilmeden. Olmaz ki eski eksikleri bizlere yükleyesiz. Biz bir dava arkadaşıyız. Hiç pes etmedik. Hiç umutsuzluğa kaplanmadık. Ancak yeni başkan, yeni aday zaten sıkıntıları çözmek için bir yola çıkıyor sizin için. Bakan kalmadı. Vekil kalmadı. Seçim komiserlikteki adayımız kalmadı. Heyette yok. Bakan vekili yok. Genel müdürü yok. Türkmen'e gelince hiçbir şey yoktur diye onun hesabını beraber soracak. Biz Bağdat'ta güçlü olmalıyız arkadaşlar. Güçlü olmalıyız ancak teşkilatın talimatıyla kalkan oturan o şekilde güçlü olmalıyız. Biz Bağdat'ta çok iş yapabildik. Geçen başkanımın bir konuşmasında eğitime söz verdi. Ben de değerli başkanıma bir söz verdim. Özel olarak Türkmen eğitimi için yeni bir kanun, yeni bir yasa çıkartmağına başkanıma söz verdim. Çünkü biz Türkmen eğitimi elimizde 2003'ten sonra en önemli proje elimizde Türkmen okulları.
Ama bazen biz de eğitimci oluruz, görürük. Maalesef verilen yetkiler genel müdürlüğümüzün yetkisinde eğitimimizin çok iyi bir noktaya getirilmesinde maalesef önlerinde bir takım engeller var. Biz onu kanun olarak çözmek isteriz. Kanun var ancak ellerinde yetki yok. Toplum, millet yüklen üzerlerine. Ama kanuna baktığımızda bazı eksiklikler var, onu tamamlamasında gerçekleştirmek isterim. %32'nin üzerine değerli arkadaşlar biz bakanlıklarda gece gündüz yatacağız. %32 artık bu olacak, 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 hiç çaresi yoktur. Ama ne şekilde? Bundan sonra sadece beyanatta, sadece konuşmalarda değil. Məni o bakanlıktan bu bakanlıkta görəsiniz. Bu daireden bu daireye göreceksiniz. Bizde hesap sormak var. Bu gençlerimizi böyle yetiştirdiniz. 22 yıl hangi gün için hazırlanmışız? İşte bugün için hazırlanmışız. Hesap sormak için hazırlanmışız. Irak Türkmen Cephesi gençlerini bu şekilde yetiştirdi. 22 yıl yetiştirdiği genç bir gün cephe başkanı olur, birisi il başkanı olur, mektep siyasi olur, milletvekili olur, il meclisi olur. Bugünler için hazırlandık. Ama siz olmayın arkadaşlar. Bugün Irak'taki kanun mutlaka sandık başından oy çıkarmak ister. Ben sloganımda evet yapabiliriz yazdım. Naam nastati, başkan da dile getirdi. Biz sandık başına gidersek kim cüret eder konuşsun desin ben artık tevazül kabul etmirəm. %45 ama o %15'tir. Ben geçen toplantımda da söz verdim. O her halde Kerkük'te olup bir tane bilmiri buraya 10 binlikleri parayla getirdiler, siyaseti değiştirsinler. Biz buranın aslıyıq asıl. Bu memleket Irak Türkmenleri olarak Irak'ın içerisinde diğer milletlerin eşit hakkını almaya kadar biz mücadele ederiz arkadaşlar. İlle ki Irak'ta bir muadeleyi kırırız. Kırırız diyesiler. İlle reis vuzara Arap Şii olur. İlle reis parlament Arap Sünni olur. İlle Kürt reis cumhuru olur. Biz dördüncünü alacağız arkadaşlar. Biz diyeceğiz Irak 3'teki dördüncü de olur. Türkmen var, Türkmen. Bu düsturda yazısız, kanunlarda geçisiz. Ama hak olarak geldiğinde vermişsiniz bize. Ne de vermirler, ne de çözeriz. İnşallah beraberce çözeriz o zaman. Sandık başına gideceksiniz, o dilleri kapatacaksınız. O diller Türkmen adını getirende koyun titresin o diller. Koyun cüret etmesin bu kelimelere gelsin. Çok kolay. Sandık başına git, 4-5 adayı çıkart, kimse cüret etmez. Ama Bağdat kurduğu siyaseti 2003'tendir. Cebheni sıkıştırıp, cebheye bakanı vermedi, cebheye yetki vermedi. Diri yer get başka kapıları çal. Diri get Arap Şia'ya dehalet düş. Diri get Arap Sünne'ye dehalet düş. Diri get Kürtlere dehalet düş. Halbuki bizim tarihimizi iyi okusalar bilirler. Liderlerimiz ipe asıldı ama Türkmen davasından vazgeçmedi. Biz de onların torunlarıyız. Biz de onların evlatlarıyız. Biz de vazgeçmedik. Bu milletin hakkını kolay kolay alabilmezler. Başka projelerden dikkat edin arkadaşlar. Cebhemiz var. Cebhemiz güçlüdür. 1995 yıldan hizmet verir bu parti. Ama birçok tarafını hadis edir. Çünkü kuvvetini milletten aldı, milletten. Biz o milletin emaneti boynumuzda emanet olsun arkadaşlar. İnşallah başkanın huzurunda ve bütün insanlarımın huzurunda biz gece gündüz çalışacağız. O insan listemize 4 numara adaya oy verer, Allah şahit olsun. Gecemi gündüz edeceğim, o insanlar nedamet etmezler bize oy verdiler. Güvenirim milletime, güvenirim partime, güvenirim başkanıma, güvenirim davama. Milletten umut dolu bir günler isterim. 2 gün sonra seçim kampanyamız bitirir. 11-11 seçim için. Lütfen bize yardımcı olun. Ne ben, ne başkan, ne Sevsan Hatun, ne Vefa Hatun, ne dernek başkanlarımız, ne bürolarımız. Kimse yatmıyor. Kimse rahat oturmuyor. İstemiyoruz. Her kim beni görünür yorgunsa, indi yorulmazsam daha zaman yorulur. 11-11'e kadar herkes sahada olsun arkadaşlar. Milletimizi zor günler bekler. O zor günleri basıp geçeceğiz. Neyden geçeceğiz? Sandık başında oy kullanmaktan geçeceğiz. Biz umutluyuz. Allah şahittir. Çok dolandım. Bütün köyleri, bütün mahalleleri, bütün esnafları. Ben bu seçim insanlarımın gözünde umut gördüm. O umudu Boş çıkartmıyor arkadaşlar. Bize yardımcı olun. Komşularda, aile gruplarda, hısımlarda. Çünkü bu memlekette her zaman dediğimizi burada da vurgu yaparız. Bu Kerkük dedelerimizden kalan bize emanet. Ya Türktür, Türk kalacak ya da Türktür, Türk kalacak. Başka hiçbir renk kabul etmez. Ben fazla uzatmak istemem. Biz de aynen başkanımızdaki biraz geç kaldık. Çünkü Türkiye'den Kutluhan kardeşimiz ve derneklerimizin sayesinde 6 otobüs İstanbul'dan buraya bu uzak yolları geldi. Biz vaciptir üzerimize gidelim, karşılayak özleri. İnşallah bu değerli insanlarımızın oyu Türkmen listesini zengin edecektir. Ve ben son olarak onu da deyirəm başkanım. Bir aday olarak 30 gün ben gece gündüz çalıştım. Ekibimden teşekkür ederim. Herkes durmadan çalıştı. Sahelerde, kapılarda, evlerde. Fahre ederim. Gurur duyarım. Onu da açık açık deyirəm. Mənə Allah inşallah o şansı verər, en fazla sesi getiririm listeye ve sənin vücuda üzümak çıxar. Ancak hiçbir zaman ben kazanım diye bir şey yoktur. Ben bir milli vazifet var üzerimde arkadaşlar. Bugün başkan bizi listede aday edip bir adaylık görevi neyse onu %100 yerine getirmek için ben çalışacağım. 11-11 gecesi azim Türkmen milleti bütün köy kasabalarda 24 değerli adaylarımızdan hangi adayı seçerseniz inşallah başkanımızdan sonra ikinci tebrik eden ben olacağım onları. Bu dava bu şekilde olur. Benim hedefim bu liste için oy getirmektir. Her kim kazandı onun için hepimiz alkış açacağız, çalacağız. Sonuçta Türkmen kazanmakta inşallah vesile olacak. Sağ olun, var olun arkadaşlar.